Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin Eda Yıldızı ve Serkan Bolat'ından çok güzel ve hayal edilen bir görüntü gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, fotoğrafımız bir Photoshop olsa da yine her zamanki gibi çok güzel ve çok tatlı bir görüntünü sizler için paylaşmış oldum. Hande Erçel ve Kerem Bursin oyunculuğundan gelen çok güzel kareler de yer almaktadır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birbirinden mükemmel görüntüler yine göz okşamaya devam ediyor. Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinden gelen evliliğine ait çok güzel bir görüntü ve biliyorum herkes çok beğeniyor ve onların birlikte olmasını, evlenmesini ve gelecekte çocuklarının da çok güzel, mutlu aile tablosunun yaratmasını çok istiyorlar ve sizler için çok güzel bir görüntü paylaşmış oldum.